Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize. Hoş geldiniz diyorum kızlar. Biz bebişimle uyandık. Kahvaltıya ineceğiz şimdi. Çünkü bir şeyler yemesi lazım. İlaçlar içiyor ya. Öyle kahvaltı yapalım. Bir bakalım bugün ne yaparız ama bugün genelde bol bol dinleniriz. Çünkü çok rüzgar var. Ben sonra öğleden sonra çocuklar acıkırsa kızları alır götürürüm. Yemek yerler. Sonra geri otele geliriz. Berfe'ye de paket yapar getiririm. Öyle hadi bakalım. Kahvaltıya inelim. Evet kızlar. Bayağı uyumuşuz kahvaltıdan <laughs> sonra. Berfem hala uyuyor. Kızlar da kuaföre gittiler. Mediş saçını falan boyatacak. Ben de şöyle bir kahve içeyim dedim. Berfem uyuyor. Vallahi canım sıkıldı. Ben ne yapayım kız? Bırakıp dışarıda gidemiyorum. Hop. Bakalım hani otelin içinde ne yapacağız artık. Sonra kızlar gelsin de dışarı çıkarız çorba içmeye falan da. Şöyle bir kahve içeyim dedim kendime. Öyle sonra biraz sohbet muhabbet ederiz. Biraz yorumlara bakarız. Neler yazmışlar, neler gitmiş, çizmişler. Değil mi? Öyle hadi bakalım güzel kızlar. Evet kızlar, biz acıktık ve böyle giyindik hemen hızlıca. Valla tüm gün uyuduk. Bayağı bir dinlendik. <laughs> Ben arada çok kalktım, bir kahve içtim falan. Berfem uyudu iyice. Şimdi buraya yakın bir yemek yeri var. Gidelim öyle bir şeyler yiyelim akşam yemeğimiz olarak. Az bir şey de dışarıda dolaşırız. Ondan sonra geri otele geliriz değil mi? Hep beraber bir gidelim. Dolaşalım. Yine şu eşarbımı yaptım. Bunu da çok sevdim. Keşke bunun başka renklerini alsaydım. Bu da çok hafif inceymiş. 150 TL'ydi. Hem burada böyle markası da var. Çok tatlı duruyor. Neyse hadi gidelim. Evet kızlar, aşağı indim. Kızları bekliyoruz. Her zamanki gibi bizi bekletiyorlar. Gelsinler de gidelim. Onlar aslında yemek yediler. Kuaföre gidip gelmişlerdi. Canları tatlı istemiş. Tatlıcıya gideceğiz onda o yemekten sonra da. Bakalım bir. Bebiş senle o şey de var da ora biraz daha mı uzak düşüyor? Böyle ev yemekleri gibi lokanta var ya da o bir yere mi gidelim kebapçı gibi? Hangisini seversin?
Bize hangisi yakınsa oraya.
Bu kebapçı daha yakın. Öbürü biraz daha uzağa düşüyor.
Bugün gittiğimiz yer miydi?
Oraya gidelim. Hı hı. Yok, daha yakın. İtalya'ya gittik ya, o İtalyan yemekçi.
Evet.
Onun az ilerisinde herhalde. O tarafa gideriz. Ama yemekten sonra alalım. Valla manavın önünde <laughs> acayip güzel kokular geldi meyvelerden. Ha. Sarıda diyor meyve. Ana baldırcanlar da var.
Mediş karşıda hemen. Aa, şuraya gideceğiz. Merih Kafe Restoran yazıyor. Şu karşıya girelim.
Film mich nicht von hinten.
Seni çekmiyorum ya. Abi beni rahat bırakın kameramla ya.
Böyle mi gidiyoruz?
Aa, şu karşısı bak hemen kafe.
Kafeye geçiyoruz.
Güzel görünüyordu. İçem de yakın diye oraya girelim. Öbür taraflar uzak.
Gel hemen.
He he gel yemek şuraya girelim.
Kırmızıyken ben.
Hoş bir yer, sakin değil mi? Şu aşağıda da işte menüler bir şeyler var. Menü kartımız geldi. Bakalım ne yiyeceğiz. Artık eve gidene kadar normal yiyoruz. Evde full diyet. Bu ne ki, mantar çorbası. İşkembe olsaydı sadece işkembe içerdim ama. Bakın. Salatalar var. Kızlar siz bir şeyler için kendinize. Kızların künefesi geldi. Bir bakalım test ediyorlar.
Pasta Neyle açıyorum bunu?
Bakayım bir. Bu yakmış mı? Ha iyi geliyor. Bak bakın şöyle.
Tişörtüne tişörtüne.
Bakalım. Ha yok güzel künefesi.
Tam yanıyormuş son anda.
Bak. Oo. Hadi afiyet olsun. Ben de şimdi azıcık tadına bakayım. Tadına bakayım mı? Vereceğim.
Vallahi verbrannt.
Yakmış para bulursunuz. Güzel.
Yaz. Seni üzerler Sara. Ne yazık ki yakmışsa yakmış.
Güzel. Hadi yiyin. Yiyin de büyüyün. Evet kızlar yemeğimizi yedik. Şöyle biraz dolaşacağız. O dün gittiğimiz kafeye doğru. Vallahi İstanbul'da yediğim en berbat yemekti diyebilirim. O yüzden size video <laughs> bile çekmedim. Kanat istemiştim. O nasıl gavur kanattı öyle. Geri gönderdim, oğlan bir daha pişirdi. Kız kıpkırmızı getirmiş dedim. Oğlum bunu biraz daha pişir dedim. Zehirlenir mehirleniriz dedim. Götürdüm.
Wir müssen von da runter.
Yo yo şuraya gidip şöyle döneceğiz. Şey orada. Kafe orada. Hani yine yeniden pişirdi de pilavı falan da çok bayattı. Yani o yere sakın yemeyin.
Hiç güzel değildi.
Biz de Berfin yürümesin dedim diye hemen oraya girdik. Aman dikkat et bebişim. Şu yol kapalı. Hadi geç. Şimdi biraz kızlar canları sıkılıyor.
Abla karşıdan gelin. Burada yıkım var ya.
Hı, karşıdan geçelim. Aman bir şey düşmesin üstüme. Gel.
Ne
Bir karşıdan yürüyün. Burada inşaat var, üstümüze bir şey düşer. <laughs> Hiç vallahi o şeyi de alacak değiliz. Yavaş. Heh, gel. Öyle işte. Biraz daha bir gezelim. De yazmışlar Şişli sokaktan. Kız Sara orada mı kaldı ne yapar bak şimdi. Sara gel Sara. Yolun diğer tarafında kaldı çocuk. Yavrum burada hızlı hareket edeceksin. Biz o 40 saat bekliyoruz ki araba dursun. Araba durmuyor. Ben öğrenmişim gayrı. <laughs>
Düştü sandım.
<laughs> Şey camın şeyini kapattı.
Aynen öyle ya.
Hadi bakalım. Ha şey sokakları diyordum. Yazmışlar ki Şişli'de dikkat edin, tehlikeli de. Yani yok, insanlar öyle. Yani tamam her yerde var tehlike de. Öyle kimse bir şey yapmıyor. Öyle geç saatlere kadar dışarı çıkmıyoruz. Henüz şu an saat 6.30. Normal yani, biraz dolaşalım. Nereye? Ha.
Ay bu lanet yer.
Gözüme bir şey girdi. Yok kız, buranın yemekleri güzeldi. Dün yedik şu İtalyanın. Valla beğenmediniz mi? Benim yemeğim güzeldi.
Çok kırmızıydı. Çok daraldım.
Ha. Ha ışığı, evet ışıkları çok loştu.
Aa, ben bu yolu biliyorum.
Dün yemek yediğimiz yer.
Otele mi gidiyoruz?
Yok direkt şuradan nereye gidiyoruz? Orası otel. Direkt karşıda yürü, karşıya yürü.
Nereye gidiyoruz?
Karşıya işte gidelim. Kafe, ben sizi götüreceğim, merak etme. Yavaş.
Ay boyu bırakmıyoruz mu otele?
Otel şu tarafta. Anne de geliyor. Gelsin orada, tatlıları çok seviyor yani, bir şey yesin. Ondan sonra otele gideriz. Böyle ayakkabıcıya girdik. Berfim sporu bakıyor. Şunlar da sanki bana iyi geldi. Sara bak, bu bana göre iyi değil mi ki kız? Çok heves ediyorum sporları da bir giyemiyorum ya ayağım yüzünden. Şunlar nasıl şişko böyle kız? Lastik gibi. Sen rahat ettiyse.
Al giyersin bunları. Ama çok ince.
He, ince. Başka da var mı? He, deriliymiş. Sen sevdiysen kendine al, yani rahatsa.
Gerçek deri mi? Yani rahat olsun. Neyin derisi?
Tamam. Kuzu derisi. Mediş giymez kuzu derisini. Allah Mediş. <laughs> Bir sürü çeşit var işte. Ana şunlar nasıl güzel kız. Söz tepsileri falan. Ana burada söz yapsak böyle şeyler alır insan değil mi? Böyle de alıp yurt dışına götüremiyorsun işte, hep mahvoluyorlar. Ay nasıl güzel. Ha şurada da pastalar var. Bir sürü değişik şeyler. Ne var orada Sara?
Nerede ki?
Na bura değil. Bak Sara, obezite nerede yazıyor?
Klinik obezite.
O klinik.
Ana!
Sara pastanenin adını diyor ki obezite pastaneye gideceğiz.
Ana! Ben de ne bileyim o kadar kalorili şeyler ya obezite oluyor.
<laughs> Diyor ki adını öyle koymuşlar ki yiyip şişko olsunlar diye. Ha, bugün kestane de alak Sara sonra.
Çekim var.
Çok güzel görünüyorlar. Sonra al yesin, seviyor. Kızlar ben siparişi verdim valla. Yine kabak yiyeceğim çünkü kabak hastası olarak böyle pasta çörekle işim yok.
Kızlar da daha seçiyorlar. Bakalım ne yiyecekler artık kendine. Aa, burası çok hoş bir yer. Çok güzel. Oturması da güzel. Şey etmesi de güzel. Dur kamera önüme çek geçeyim. Benim kabak tatlım geldi kızlar. Bir de ayva seçtim bugün yanına. Sara yine.
Ne biliyorsun?
Kızlar bu arada siz görünmüyorsunuz, korkmayın.
Ya sen şaka mısın? Ya anne, anamın yanına oturmak istiyorum.
Korktunuz mu?
Beni yerimden kaldırıyorsun.
Kim?
Anamın yanına oturmak istiyorum.
Adam kim?
Otursaydın. Anam abu.
Bir şey olmaz.
Dann sitzt du beni aufstehen.
Gel üçünüz oturun yan yana.
So aggressiv, Alter.
Niye?
Bak ama diyorsun oraya oturacaksın, buraya geliyorsun.
He.
Cazlanma.
Allah Allah şunlar.
Cazlanma tabii de.
Evet kızlar, bugünkü videoda o güzel yorumlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum.
Hani nerede?
Sara'ma da o kadar güzel yorumlar yazdınız.
Sana
Ona da çok teşekkür ediyoruz. Sara, o kamyoncu sesinle bir teşekkür et. Teşekkür ederim de doğum günü yorumları için.
Neyse yani bu kadar.
Bismillah, yavaş yavrum, yavaş yavaş. Panik yapmayın, kurban olduklarım ya. Allah.
Teşekkür mü kaldı?
<laughs> Masayı deviriyorlardı az daha.
Yani ben de herkese cidden çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için.
Hay, he. Sesini göster, kendini gösterme, sadece sesini.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
18 yaşa girdin, ne hissediyorsun?
Hepinize. Sana yine ayrıca çok teşekkür ederim annem. İyi ki varsın canım annem.
Canım benim. Kızlar aslında o doğum günü partisi hastanede olacaktı. Ben hemen ameliyattan uyanır uyanmaz Sara'yı arayacaktım yanıma gel diye. O sürprizi orada yapacaktık. Öyle ayarlamıştık. Tabii
<gasps> Western Style, Hispanic Bitches, show.
ameliyat iptal olunca artık dışarıda yaptık. İşte anneler ne olursa olsun yine her zaman öncelikle çocuklarını düşünüyor.
Aa. Maşallah.
Öyle işte. Berfe de gelsin. Çay siz ne söylediniz?
Canım anamla yine buraya kadar gitmedi.
Rus pastası.
Rus pastası ha.
Ballı. Hmm,
Hangisi o? Ben bir de çay alayım.
çok severim, çok.
Yok onlar içmiyor. Bir ben çay içeyim, onlar içecek istiyorsa alsın.
Was ist das, Schatzi?
O nedir?
Schatzi, das ist russische Pasta.
Rus pastası. Ne? Rusça mı kokuyor, koklatıyorum.
Ja, ama işte kokmuyor.
Ha, o neyle yapmışlar ki karttan?
Österreich'te var ya
Ha. Ne şnitti onun adı?
Manama Honigschnitte.
Ha, Honigschnitte. Dur pastalarınızı göstereyim.
Kennst du das Malenka?
Aa, bu he biliyorum onu ama hiç yemedim biliyor musun?
Çok güzel.
Vallahi neyse sizden de bir az tadına bakarım.
Bir deneyeyim aynı mı?
Dene bir hani tadı aynı mı?
Arkadaşlar keyif
Teşekkür ederim. Berfe sen ne alacaksın? Seçtin mi? Göster bir Melis.
Ha, bizim orada da mı vardı? Bu hiç görmediydim.
Yarın güzel.
Ama o senin gösterdiğin paketi sanki ben Türk dükkanlarında gördüm.
Billa'da her yerde var ama 12 euro.
Vallahi. Ha. Sara da böyle bir şey almış, inşallah yer. O ne Sara?
Bacım çok açım.
Seninkinin adı ne?
Profiterol kule.
Ha, koleymiş. <laughs> Benimki de böyle kabak tatlım ve ayva.
Bu Österreich'teki gibi değil ama.
Ay çok güzel valla.
Oha ya, bu terbiyesizliği kim yaptı?
<laughs> Meriç geldi tepesinden. <laughs> Story çekmedi.
Ne var
Ay çok güzel.
Sordum ekstra.
Valla Beyhan'ınki çok güzel. Bakayım Meriç. <laughs> Onu da versene, Meriç'in pastasını da koy.
Umarım vermesin.
Meriç ver.
Ya ne biçim bakın da.
Sara benim kabağımı da koy. Niye yazdık kabak?
Mehveş de aldı. <laughs> Fadime gelir yaptı.
Kabak halk.
Pasta, siyah pasta var ya, o da onun gibi.
Halk kabağı tatlısı. Bak bak benimki nasıl iteliyorlar.
Bu psikolog kadın yaptı ya bana.
<laughs> Vallahi benimki halk tatlısı diye niye iteliyorsunuz ya?
Ekranda yer yok.
Adayı resmen
Bekle.
Bu gerçek çekmemiş benimkini.
Dur çekeceğim.
Var çek küserim. Yemin ederim kabağımı çekmesen küserim.
Ama pastanın kırıklığı gözüküyor.
Çek çek. Bir şey olmaz. Beni de etiketle çek. Story'me koyacağım. Evet kızlar, bir de şurada bakkal var burada. Şeylere bakalım ne satıyorlarmış. Ana ne güzel tereyağlar falan var. Ha peynir meynirler. Böyle şeyle. Yumurta var. Hem para yumurta alıp kırak mı? <laughs> Ha böyle hazır. Ha böyle hazır kavurma göz, biber salata falan varmış. Kavurma, pişmiş kuzu kokoreç. Bunları da götürüp şey yapayım. Size şöyle biraz Türk eşyalarını göstereyim kızlar. Ya. Baksana ne kadar çeşitleri var. Şu labne peynirlerin. Değil mi? Acayip çok çeşit var. Yoğurt. Ha bakalım baharatlar falan. Pastırma var mı be? Ha şurada da baharatlar. Ana şunlar nasıl güzel Berfe. Mantılara gel. Götürebilsem nasıl güzeller. Hep ezilirler uçakta. Mantı. Aa bakkal ne kadar büyükmüş. Hey, şu arkası da var kızlar. Ben sandım sadece şu ön tarafı. Baksana ki arka da var. Gel bakalım belki kıvır zıvır eşyalar vardır. Şöyle şeyler var işte. Temizlik ürünleri falan. Deo meyolar var. Gel bakalım bir. Mutfak eşyaları var mı? Her şey var, bayağı da büyükmüş. Ha bak bu Dusty. Bizim oradakiler daha büyük. 30 TL. Bu kaç euro ediyor ki acaba? Bizim orada 2,5 euro. Ama daha büyüğü. Dur bir karşılaştıracağım şimdi. Evet şu boydaki 1 euroya geliyor ama bizim oradakiler de büyük olduğu için 2,5 euro. Yani aynı fiyat. Makarnalar. Simiş. Sana artık makarna yok. Normalde her yerde simişe makarna alıyorduk.
Şöyle bakalım. Aman bunu sevmişti kız. Simiş bunu seviyor. Şu efendiyi biz hiç sevmemiştik ama Simiş çok sevmişti. Kuru kahveci bir iki tane alayım.
Bak.
O ne?
Peynir doldurulu
Hayalimiz bu.
Aa, şunda.
jalapeno.
Hayalimiz bu.
Gerçek hırt yapacak mı?
Adama diyoruz. Adama diyoruz verir misin? Adam diyor yok.
<laughs> Şaka yapıyor kesin. Aa Mediş saçların ışıkta daha güzel.
Nasıl?
Wow, dur bir düzelteyim bir dur. Altına girmiş şeyin. Bak videoda nasıl güzel görünüyor bak.
Çok güzel gözüküyor. Zaten ışıkta.
Aynen acayip güzel olmuş saçların.
Evet.
Maşallah kızıma.
Ya canım teşekkürler.
Bak ışık vurunca nasıl alalı.
Michael bak ne aldık.
Aynen.
Bugün yaptı saçını.
Çok güzel.
Güzel.
Beğendim.
Sara keşke sen de öyle kısa keseydin. Vallahi acayip güzel olurdu.
Sağlamın bak
Burada ne? Sevinirdim. Ha, kıvır zıvırlar bu tarafta. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Allah kaç saattir bir kestane alıyorlar. Sanki bütün standı satın alıp gelecekler. Alt tarafı 5-6 tane kestane. Ama herhalde adam onlara yeniden pişiriyor. <laughs> Yani bayatları ısıtıp veriyor. <laughs> Kesin öyle. Ay kızlar. Şu güllerin güzelliğine bakar mısınız? Şey için.
Dur bir resim çekeceğim.
Sevgililer günü geliyor. Mediş ne kadar güzeller. Wow. <laughs> Adam nasıl da işini biliyor vallahi. Ana Sara'ya o kadar pembe gül aradık. Şimdi koymuş bak. Sara sen tam bunlardan istiyordun. Getirmiş adam. Önce yoktu şu pembe güllerden. Oh my god getirmiş. Baksana sevgililer günü diye. Ama şimdi sorsak gülün tanesi 200 der. 80'e aldık. Durun göstereyim. Ay çok güzel. Şuraya biraz story'e çekeyim ya. Şuraya bayıldım vallahi kırmızı güllere. Nasıl süslemiş dükkanını. <laughs> Berfe de bana bakıyor karşıdan. Kızlar biz dolaştık geldik. İşte yemek yedik. Biraz da o aşağı sokakları dolaştık. Ondan sonra tatlımızı da yedik. Bol bol günaha giriyoruz. Neyse beni Avusturya'da otlu günler bekliyor sizlerle beraber. Yürüyüşler, artık evde halaylar, sporlar. Bu arada yeni tarihimi de aldım. 4. ayın 9'unda geliyorum. Onunda da ameliyat olacağım. Bu sefer de benim doğum günümde. Geçen sefer <laughs> Sahra'nın doğum gününde olacaktım, olmadı. Bu sefer de kendi doğum günümde öyle denk geldi. Çünkü Kadir öyle boşmuş. Dedi anne ya 8'inde ya 9'unda gidebiliriz. Artık ben de bileti 9'una aldım. 9'unda yani Türkiye'de oluyoruz. Ertesi sabah da direktmen ameliyata alınacağım. 19'una kadar. Bu sefer daha biraz uzun kalacağım. Hani 10 gün Kadir de var ya.
O yüzden dedik biraz daha uzasın. Yani biletimizi de aldık. Kadir'imle birlikte geleceğiz bu sefer İstanbul'a. Dedim böyle bu vlogu da burada kapatayım. Bugün fazla bir şey çekemedim çünkü hiçbir yere gitmedik. Sadece yattık, dinlendik. İnşallah ilerideki zamanlarda Berfim de iyileşirse hep beraber gezeriz, dolaşırız. Hatta bakarız yakınlarda bir yerde pazar mazar varsa pazara da gidip gezebiliriz. Çünkü ben İstanbul'da hiç pazara gitmedim. En son Beyhan'la 10 sene önce mi bir geldiydik, pazara <laughs> gitmiştik.
Sosyete pazar.
Evet. Oh yani pazarı da çok sevdiğim için bir pazar vlogu yapabiliriz eğer varsa yakınlarda. Eğer bildiğiniz bir pazar varsa, biz Şişli'deyiz. Buraya yakın bir pazar varsa böyle kıyafet şu bu satan, yorumların altına yazabilirsiniz kızlar. Hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Hadi bay bay.